A K P'ye oy vermeselerdi kardeşim, yapacağımız bir şey yok ki.
Yok mu bir hayal?
Ben zaten vermedim kendi adıma. Kılıçdaroğlu'na verdim. Verdiğim için de pişmanım. Keşke İnce'ye verseydim ama bu saatten sonra da düzelebileceğini düşünmüyorum. Ama onu söylemeye çalışıyorum. Seçmen kitlesi değişmez, zihniyet değişmez. Mesela mazot kaç lira olacak dediniz? kırk lira mı dediniz?
kırk liraya geçecek diyor.
E kırk liraya geçecek dediniz şimdi. Başka birine sorsan o ne diyecek biliyor musun? Bana ne, benim arabam yok, arabası olan düşünsün. Niye arabası olmadığını düşünmeyecek.
Aynen öyle diyorlar.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Peki şöyle söyleyeceğim. Sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsun?
Allah belalarını verebilir ya. İnşallah giderler. Çok bir şey söylemek istemiyorum.
Bir anket yapsak isteyen biri çıkabilir mi sığınmacıları Türkiye'de?
Çıkar, mutlaka çıkar. Arap seviciler çok var.
Din kardeşimiz derler.
Benim kardeşim değil. Kardeşi olan alsın evinde beslesin. Çok klişe bir tabir ama alan alsın evinde beslesin kardeşim diye. Ben öyle düşünüyorum.
Bazı vatandaşlarımız ah ellerimiz kırılsaydı AK Parti'ye oy vermeseydik diyorlar.
Benim babam da onlardan birisi. O yüzden çok bir yorumda bulunmak istemiyorum ya.
Neden peki bu kararları değişmiştir?
Yani hemen e, seçimin sonuçlarının ardından zamlar arda arda gelmeye başladı. Sizin de malumunuz mazottur, gıdadır. Direkt K D V'ye zam yapıldı hatta. Önceden mesela direkt e, atıyorum ekmeğe zam yapılıyordu. Şimdi direkt K D V'ye zam yaptı. Otomatikman bütün ürünler zamlanmış oldu gibi. E zaten döviz deseniz artıyor. Dışarıdan ithalatla aldığımız ürünlerin fiyatları da artmış oluyor. Kendi adıma bilgisayarımı yenilemeye çalışıyordum. Eski bir bilgisayarım var. Yapamadım. Olmadı. Daha yeni bakın bu şey bugün öğrendiğim sınav sonucumla mezun oldum. Şu andan işsizlik kaygısına düştüm ben mesela. Öyle bir durum var.
Dolarla euro ile işimiz yok diyen vatandaşlarımız var.
Onların gerçekten işi yok demek ki de bizim var yani. Aldığımız her şeyde, birçoğu şeyde dolar endeksli alıyoruz. Dışarıdan, dışa bağımlı bir ülkeyiz. Maalesef dolara ihtiyacımız var. Gerekiyor.
Onlar buradan Türk lirasıyla aldığı için dolarla işi yok zannediyor ama nereden geldiğinden haberi yok.
İşte Türk lirasının değersizliği de yani.
Peki gençlerin neden hep Avrupa'ya gitme gibi bir hayali var?
Benim kendi adıma yok. Ee, çünkü şöyle, ben ülkede kalıp ülke adına güzel bir şeyler yapabilmeyi istiyorum. Ben bir Atatürkçü bir genç olarak. Çünkü e, kolaylık görünce kaçmak, şey pardon, zorluk görünce kaçmak bize göre değil. Ben öyle düşünüyorum. Bir Atatürkçü genç olarak.
Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlar için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Yeni gelen zamları soruyoruz.
Ee, Ben turistim, e, İran'dan geldim, tamam mı?
Evet.
Ama iki yıl önce, bir, bir buçuk yıl önce geldim. Kıyaslı, kıyaslıyorum.
Evet, kıyas.
Çok pahalı olmuş her şey. Her şey çok pahalı. Mesela yemekler, e, ayakkabı, çanta, her şey, elbise falan, her şey çok pahalı olmuş.
Pahalı hissettiniz.
Evet, ama ben Türkiye'yi çok seviyorum ve her zaman da geleceğim, pahalı olsa da ama e, çok şey alamam.
Türkiye güzel.
Çünkü çok pahalı.
Pahalı.
Evet.
İran'dan gelmiş, bura çok pahalı diyor abi.
Hmm. Hayır, pahalı değil. Ucuz bence.
Nasıl ucuz?
Evet, her şey maaşa da çıkıyor. Değişen bir şey yok.
İran'dan İran'dan gelmiş pahalı.
Hayır, İranlı da olsun Türkiye yalan. Bayağı ekonomi iyi yani.
Her şey pahalı.
İyi mi?
Evet.
Ne içiyorsun abi sen?
Her şey pahalı.
E, Benim e, benim İran'da durumum iyi, tamam mı? Ama ama i- kardeşim ve annem.
Ama bizim için pahalı burada her şey.
Ama buraya kıyaslıyorum, buraya çok pahalı.
Bura pahalı, dışarıdan gelen pahalı çok hissediyor.
Çok pahalı. Yemekler İran'dan çok pahalı.
Çok çok.
Her şey çok pahalı.
Şimdi mantıken biz soruyoruz. Türk vatandaşına diyoruz ki hani burada daha deminki abi gibi geldi.
Buranın ekonomisi güzel diyor ve burada yaşıyor.
Ee, bilmiyorum ne diyorum.
Ne düşünüyorsunuz mesela onun hakkında?
Ee, belki durumu çok iyi, belki kaç tane ev kira veriyor, bilmiyorum. Belki böyle bir şey, yüksek bir şey var, böyle söylüyor bence.
Yüksek bir ihtimal değil mi? Normal emekli grubunun aldığı maaşta kesinlikle bunu söyleyemez.
Hayır, eme, evet aynen, evet,
Ve
Doğruyum değil mi?
evet.
sadece sadece kendini düşünüyor.
Aynen.
Başkaları düşünmüyor.
Belki belki kira falan alıyor, çok çok evi var.
Yüksek ihtimalle başka türlü konuşamaz.
Evet, yoksa emekli olan insan böyle konuşmaz bence.
Peki evet. Buradaki sığınmacılar hakkında sizin bir düşünceniz var mı?
Nasıl yani?
Ee, savaştan kaçıp ülkemize sığınanları biliyorsunuz.
Evet biliyorum. Mesela İran'dan çok geliyor buraya.
Suriye'den, İran'dan.
Ee, evet, e, bence
Ama iyi, iyi. Herkes burada iyi geliyor.
Türkiye çok iyi, çok iyi, insanları çok iyi, devleti bence ben seviyorum, çok iyi.
Türkiye güzel.
Ee, mesela İran'dan mesela e, Almanya gidiyorlar, Türkiye geliyorlar. Ee,
Ama
Siz iktidar, iktidarda kimi beğeniyorsunuz?
nasıl yani bilmiyorum.
Niye ki?
Başkanlardan kimi beğeniyorsunuz?
Bize fark etmez
Ee,
Erdoğan.
ki.
Erdoğan'ı çok seviyorum.
Erdoğan.
<laughs> Çünkü
Erdoğan'ı seviyorum.
Erdoğan seviyorsunuz.
evet, çünkü Türkiye'yi seviyorum.
Ama çok bize fark etmez.
Türkiye'yi sevdiğimiz için Erdoğan'ı seviyoruz diyorsunuz.
Evet, ben seviyorum. Ben şahsen seviyorum.
Evet, seviyorum.
Buraya gelip para harcayamasaydınız sever miydiniz?
Evet, yine de severdim.
Yine severdim.
<laughs> Evet.
Pek sanmıyorum ama neyse.
Bilmiyorum çünkü ben İran'da e,
Ha şöyle sorayım. İran'la Türkiye arasında bir kıyaslama yapacak olsaydınız.
Aa, burası özgür, çok özgür.
e, Türkiye'de çok özgür.
Burası özgür.
Evet.
Çok.
Oraya gittiğiniz zaman kapanmak zorunda kalıyor musunuz?
Hayır, ben e,
Şimdi hayır.
Şu an hayır.
turban e, baş örtüsü şu an örtmüyorum. E, ama mesela böyle gezemem.
Orada gezemezsiniz.
Mesela biraz e, şey e,
Tişört, tişört, şuraya tişört
Tişört falan giyin.
tişört falan.
falan.
O kadar sıkı bir sistem var.
E, evet. Buraya çok e, özgürlük
Bir yıldır böyle.
Önceden başörtü var idi, önceden. Ama kaç, bir yıl falan oluyor, başörtü yok. Herkes istese başörtü örtü, herkes istese örtmüyor.
var ama herkes istese başörtü örtebilir, herkes istemese örtemez.
Evet.
Ama güzel, şu an burası özgür bir ülke.
Evet, evet.
Evet, özgür seviyorum.
Size, ekonomi size dokunmuyor.
Evet, çünkü bizim durumumuz iyi.
Gezip gidiyorsunuz.
Ama yine de çok e, almıyoruz.
İran'da çok iyi.
E, iki sene önce çok iyiydi. Burada çok iyiydi ama evet
Kıyaslıyoruz, çok her şey pahalı.
İki sene önce Türk vatandaşı da çok iyiydi.
çok Türk.
Aa, herkes iyi.
Evet, e, şu an her şey pahalı.
Rahattı. Kimsenin bir şikayeti yoktu.
Evet, şu an ben çok şey alamam gerçekten.
Evet.
Durumum iyi olduğu için de çok şey alamam Türkiye'de.
Yani durumunuz iyi olduğu halde buraya gelip yine de
Pahalı.
Çok şey alamam.
güzel bir alışveriş
Yemekler
Evet,
yapamam diyorsunuz.
pahalı.
asla güzel bir alışveriş yapamadım ben.
Hayır, hayır.
O zaman burada Türk vatandaşına hak veriyoruz.
Hak veriyoruz.
Evet, ben hak veriyorum. Gerçekten hak veriyorum.
Evet, evet.
Pahalılığı gelip görmek gerekiyor.
Evet, çok pahalı.
Evet, evet.
Ee, İran'dan, Avrupa'dan, oradan göründüğü gibi değil.
İran çok ucuzluk, çok ucuzluk.
Evet.
Bence.
Ama çok kişi söylüyor, biraz,
Razı değiller.
biraz değiller İran burada Türkiye'den diyorlar çok pahalı öyle.
Türkler, İranlılar da razı değiller burada.
Evet.
Yaşamak çok zor diyorlar İranlılar.
Evet.
Evet.
Türkler diyorlar yaşamak çok
Farkındalar bunun zaten.
Evet.
çok.
Bizim bir bizim bir
Kadın olmak çok zor diyorlar.
Evet.
e, arkadaşımız var Türk, tamam mı? Ama İran'da yaşıyor. Çünkü diyor ki İran kira çok e, aşağı, yüksek değil mesela. E, her şey çok ucuz. Buraya yaşamıyor. İran'da yaşıyor. Türk vatandaşımız, bizim arkadaşımız olmuş.
Geçinemediyse demek ki burada, orada daha rahat.
Evet, İran'da yaşıyor. Evet, aynen öyle.
İnsanlar rahat olduğu bir yere kaçıyorlar.
Burada kiraya çok pahalı,
Evet.
Evet.
kiraya her
Maalesef öyle bir durum var.
Evet. Evet.
elektrik parası çok <laughs> pahalı, su parası çok pahalı.
Yani burada aldığınız asgari ücret neredeyse hepsi ev kirasına gidiyor.
Evet.
Evet, evet.
Tamamı.
Tamam.
Yani burada bir evde rahat geçinebilmek istiyorsan beş kişi çalışman lazım.
Aynen öyle.
beş kişi çalışacaksın.
Çok zor yaşıyorlar.
üç kişisi eve çalışacak. Diğerleri de artık birikime çalışır.
Evet.
Onu da
Mesela İran'da babamız çalışıyor ve biraz da ben. Ve biraz da kardeşim falan.
Ama her şey bol, her şey bol.
Ama her şey babamdan. Biz kendimize...
orada yakıt da ucuz değil mi?
Evet.
Her şey.
Her şey.
Benzin, her şey ucuz.
Burada yakıt burada yakıt aldığın zaman böyle hafta sonu kuyumcudan altın almış gibi muamele görüyorsun.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Yakıt böyle depoya gidiyorsun, diyorsun ki arabayı fuller misin? Şaşırıyorlar, kolonya molonya dökecekler.
Aynen, aynen.
O dereceye geldi yani.
Aynen, aynen.
Peki teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Akaryakıta dört lira daha zam bekleniyor. kırk liraya geçecek. Ne düşünüyorsunuz?
Ben bu ülkede yaşamıyorum. Almanya'dan geliyorum.
Nerede yaşıyorsunuz? Almanya'dan geliyorsunuz.
Almanya'dan geliyorum.
Peki bu Almanya'yı yalanlara, yalanlayanlar var. Yani battı.
Doğru değil.
Burada daha iyi geçiniyorsunuz.
Katılmıyorum.
Yalan söylüyorlar.
Katılmıyorum. Katılmıyorum. Hiç katılmıyorum. Ben de takip ediyorum.
Nasıl orada?
Çok üzülüyorum. Türkiye'm için çok üzülüyorum. Gençliğimiz için çok üzülüyorum. Çok üzücü. Söyleyecek çok şeyler var ama maalesef e, sözler, kelimeler yetersiz kalıyor.
Peki ne olacak bu düzen? Mesela bunun sorumlusu halk mı sizce, hükümet mi?
Halk.
Halk.
Evet, halk.
Neyi değiştirmesi gerekiyor?
E, halk uyanması lazım. Tamamen uyanması lazım.
Gençlerin çoğu Avrupa'ya gelmek istiyor.
Ne yapsınlar? Burada ekmek bulamayınca ben olsam ben de giderim. Koşa koşa giderim. Ama yazık. Güzelim ülkemizi böyle bırakıp da oralarda e, yaşamaları yazık. Çok yazık, çok çok yazık.
Peki Almanya'yı buradan ayıran bir fark söyler misiniz bize, bilgilendirme olsun? Hani insanlar artık diyor ki Almanya bizi kıskanır durumda.
Yalan, yalan.
Almanya'da geçim zor, battı.
Ben tek başıma yaşıyorum iki çocuğumla ve çok güzel geçiriyorum. Buraya tatile geliyorum.
Burada tatilinizi yapabiliyorsunuz.
Tabii ki. Ü- Üç buçuk haftalığına geldim, tatilimi yapıyorum.
Geçen sene gelmiş miydiniz?
Geçen sene de geldim.
Geçen seneden bu yana pahalı hissettiniz mi?
Ee, çok çok fark etti. Yani bizde bile fark ediyor tabii ki. Ama biz ben sevinmiyorum şahsen. Benim kârıma deyip de sevinmiyorum.
Oradan Almanya'dan buraya gelirken kredi çekiyoruz biz diyorlar.
Kesinlikle. Ee, tabii ki biraz daha e, yani kredi çekiyorsun. Çekebilirsin de ama gittiğin zaman ödeme imkanın da var.
Onu yıllarca ödüyoruz diyor.
Hayır.
Yalan söylüyorlar diyorsun.
Yalan söylüyorlar. Ben takip ediyorum. Çok çok takip ediyorum ama e, çok üzücü.
En kötü yerinde bile bin eurodan başlıyor kiralar diyorlar.
Ee, sek- hayır, en kötüsü en kötüsü yani en kötüsü derken de normal yaşanılacak altı yüzden başlıyor.
Diyenler var insanlar.
beş yüz var, altı yüz var.
Ama
Yani tabii ki, tabii ki yalan konuşuyorlar.
burada mesela diyorlar ki
En karşı geldiğim şey de zaten Avrupa'daki Türkler oy kullanmaları. Ben de kullandım. İlk defa ay kullandım.
o konuyla ilgili.
İlk defa oy kullandım.
Vatandaşlar, Türk vatandaşları bunu hiç doğru bulmuyor. Diyorlar ki bizim kaderimizle oynuyorlar.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki. Çok karşıyım.
Biz oraya karışabiliyor muyuz diyorlar.
Tabii ki buradan oraya karışılmadığı için oradan da buraya karışılmaması lazım. Çünkü biz Avrupa'da yaşıyoruz. Burada yaşamıyoruz. Euro'yla, dolarla geliyoruz biz Türkiye'ye. Buradaki halklar, halk lirayla geçiniyor. Yazık gençliğimize, gençlere ben çok üzülüyorum. Çok çok üzülüyorum. altmışlı yetmişli yaşlarındakiler yani farklı düşünüyorlar. Gençleri eleştiriyorlar. Çünkü onlar zamanında zaten yaşamışlar, görmüşler, yapmışlar, bitmiş. Ama gençlerimiz bu zamanda okuyup da bir meslek sahibi olmaları, Allah yardımcıları olsun. Çok çok üzülüyorum gerçekten de.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için, çok sağ olun.
Biraz çok konuştum ama çok doluyum.
Yok, az konuştunuz bile.
Vallahi çok yazık, yazık ülkeme, yazık memleketime, yazık gençliğimize, yazık Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete. Yazık.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.